Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir süredir beklenen transfer resmen gerçekleşti. Galatasaray'ın yıldız isimlerinden Nicolo Zaniolo, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'ya transfer oldu. Galatasaray, gerçekleşen transfere ilişkin anlaşma şartlarını da kamu aydınlatma platformuna bildirdi. Galatasaray, Nicolo Zaniolo'nun zorunlu satın alma opsiyonu içeren bir kiralama anlaşması ile Aston Villa'ya transfer olduğunu belirtti. Bu anlaşma kapsamında Sarı Kırmızılılar, ilk etapta beş milyon euro geçici transfer bedeli ve maksimum bir milyon üç yüz yetmiş beş bin euroya çıkan şarta bağlı bonus geliri elde edecek. Nicolo Zaniolo'nun zorunlu satın alma maddesindeki transfer bedelinin ise yirmi iki nokta beş milyon euro olduğu açıklandı. Buna ek olarak ise anlaşma kapsamında on beş nokta beş milyon euro şarta bağlı bonusların yer aldığı belirtildi. Galatasaray'dan transferin mali yönüne ilişkin yapılan açıklama şu şekilde. Profesyonel futbolcumuz Nicolo Zaniolo'nun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonu ile geçici transferi konusunda Aston Villa F C Limited ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Aston Villa F C, şirketimize beş milyon euro geçici transfer bedeli ile maksimum bir milyon üç yüz yetmiş beş bin euro tutarında şarta bağlı bonus ödeyecektir. Futbolcunun transfer bedeli yirmi iki milyon beş yüz bin eurodur. Buna ek olarak anlaşmamızda on beş milyon beş yüz bin euro tutarında şarta bağlı bonuslar bulunmaktadır. Ayrıca, Aston Villa F C'ye futbolcunun transferinin gerçekleşmesi ve ileride üçüncü bir kulübe transfer olması durumunda satış bedeli karının yüzde onu şirketimize ödenecektir. Galatasaray, sekiz Şubat tarihinde Zaniolo'nun Roma'dan transferine ilişkin yaptığı kap bildiriminde elde edilecek kesin transfer bedeli karının yüzde yirmisinin İtalyan kulübüne ödeneceğini açıklamıştı. Sarı Kırmızılılar, Zaniolo konusunda Aston Villa ile yaptığı anlaşmada ise oyuncunun anlaşmanın tarafları dışındaki üçüncü bir takıma transferinde satış bedeli karının yüzde onunun kendilerine ödeneceğini duyurdu. Aston Villa'ya transferi gerçekleşen Nicolo Zaniolo, Galatasaray taraftarına sosyal medya üzerinden şu sözlerle veda etti. İlk olarak Türkiye'ye gelme konusu ortaya çıktığında herkesin bana söylediği şey, buradaki insanların kocaman bir kalbi olduğuydu. Ama beni neyin beklediğini bilemezdim. Her zaman sahada takımım için hedefe ulaşmak adına tüm ruhumu ortaya koydum ama burada ilk dakikadan itibaren anlayışla yaklaşılan, desteklenen, sevilen biri gibi hissettim. Bugün, bu harika kulüpten ayrılıyorum ve bu güzel ailenin bir parçası olduğum için ne kadar minnettar olduğumu anlatamam. Birlik olunduğunda hiçbir şeyin imkansız olmadığını hep beraber kanıtladık. Aslanlar, artık kalbimin bir parçasısınız ve söz veriyorum bunu asla unutmayacağım. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.